Yeni bir videoyla karşınızdayım. Zürih'teyim, İsviçre'de. Burada Aşıklar Köprüsü var. Sevgililer, eşler buraya geliyorlar ve buradaki köprüye kilit takıyorlar arkadaşlar. Yani burada aşklarını, sevgilerini sembolize etmek için, sevgilerini kilitli bir şekilde korumak için bu şekilde bir ritüel var burada. Şimdi size onları göstereceğim. Başlayalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, buradan başladık. Gittikçe ilerliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle ortamı da göstermek istiyorum size.
Straight up here.
Şöyle doğanın güzelliğini de görüyorsunuz bir yandan. Şöyle karşılıklı kilitleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sağlı sollu e, dikkatlice bakarsanız kilitleri görebilirsiniz. Bakın çiftler, e, eşler, sevgililer kilitlerini takmışlar. Aşklarını sonsuza dek korumak için. Görüyorsunuz. Şöyle burada bayağı var arkadaşlar. Tam ortasına yapmışlar. Ee, şöyle görüyorsunuz.
So funny. Imagine. Imagine. That's, that's sad actually.
Yeah.
It's but look, it's cute.
It, it is.
That's cute.
Şöyle karşı tarafa da bakalım arkadaşlar. Burada da yani bisiklet kilidi bile takan olmuş.
Anyone want the mango juice?
No, thanks, mate.
Köprüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Boydan boya kilit dolu. Siz de eğer bir gün sevgilinizle veya eşinizle, nişanlınızla, herhangi bir arkadaşınızla geldiğiniz zaman bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle burası da arkadaşlar tam e, orta kısma yakın. Bayağı burada da kilit var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar daha sonra şehrin ana caddesine doğru ilerliyorsunuz. Sizlere bunu göstermek istedim. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.